Marmara Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. Çok uzun yıllardır mimarlık yapıyorum, iç mimarlık. Yaklaşık iki sene olmadı, iki senedir de antika işiyle uğraşıyorum. Yıllarca mobilya üretimi içinde bulundum. Çok fazla insanla, çok fazla ustayla beraber yaklaşık yirmi beş yıl üretim yaptım. Bununla beraber de mimari projeleri yönettik tabii firma olarak, kendi firmamda. Pandeminin de başlamasıyla beraber tabii iş hacmi herkeste olduğu gibi bizde de düştü. Ve ben acaba ne yapabilirim diye düşünürken bir arkadaşımın da Ali Ağa'da gemileri söküp satıyorlar Barış, acayip senlik bir iş diye aklıma bir şey düşürdü. Ve ben o anda acaba böyle bir şey yapabilir miyim diye yöneldim. Bir akşam eski ambarı kurdum, account'u açtım, haklarını satın aldım. Yarım saat içerisinde aslında her şeyi bitirdik. İş ne oldu? Bundan sonra acaba ne yapacağız, nasıl yöneteceğiz'e geldi. Bir yemek sofrasında account'u kurduk. Bütün hakları aldık. Ne yapacağız? Mal lazım. Ürün lazım. Çok mu biliyoruz? Hayır. Çok bir şey bilmiyoruz. İlk önce tabii ki İstanbul ve şehirlere yetişmemiz lazım. İlk önce İstanbul'da en yakın yerler nereler? Onları keşfettik. Ben onları tek tek takip etmeye başladım. Kimler ürün alıyor? Ne tip ürünler alıyorlar? Bunlara bakmaya çalıştım. Birçok kişiyi aslında ismen öğrendim diyebilirim. Büyük bir altyapı çalışmasıydı ve sonunda neyi anladım? Anladığım şuydu: asla ve asla pırıl pırıl marküterili bir vitrini almamam gerektiği, bir komot almamam gerektiği, pırıl pırıl bir bahü almamam gerektiği. Çünkü bunu herkes yapıyordu. Bunun üstüne her şey yoğunlaştı ve ters mal dediğimiz, yani insanların tercih etmediği ürünlere yöneldim ve onları satın almaya başladım. Bunları da bir duvarın önüne beş tane büfeyi ya da bir vitrini koyup pazarlamaya çalışmaktan ziyade onları mesleğimiz gereği bir alanda konumlandırıp orayı yaşayan bir yer içinde satma girişiminde bulunduk ki bu iyi bir sonuç verdi. Zaten yapmamız gereken mesleki olarak oydu. Başka bir şey de düşünülemezdi. Daha sonra bir şeyler öğrenmeye başlıyorsunuz. Tabii dedim ya, altı yüz günlük bir mazimiz var şu an bizim. iki senemizi doldurmadık. Hızlı bir yol gittik diye düşünüyorum. Türkiye biraz dar gelmeye başladı. Tabii ki Avrupa bizim için müthiş bir kapı oldu. Şöyle oradaki atmosferleri, mağazaları, ufacık konteynerleri ne kadar güzel yaptığını görüyorsunuz insanların. Ve bunlar sizin aslında ufkunuzu genişletiyor. O anlamda bana çok katkısı olduğunu söyleyebilirim.